Hepiniz tekrardan hoş geldiniz değerli Teknotime izleyicileri. Bugün inceleyeceğimiz ürün el lazerimiz olacak efendim. Kutumuzu da açtığımızda lazerimizi görebilirsiniz. Ürünümüz 2 adet 1.5 wattlık pillerle çalışıyor. Şu şekilde pilleri de nasıl koyacağınızı göstereyim. İçini açıyoruz ve pilleri sivri tarafı ön tarafa gelecek şekilde sırayla atıyoruz. Ve ürünümüzü kapattığımızda da çalıştığını görebilirsiniz. Evet dostlarım, ürünümüzü şu anda göstereceğim görüntülerde görebiliyorsunuz. Oldukça uzun bir mesafesi ve yoğun bir ışık kalitesi var. Ayrıca ürünümüz hem kutusunu hem de kendisinin oldukça şık ve klas durduğunu da söyleyebilirim. Ürünümüzün iki farklı modu var. Şu şekilde göstereyim. Birisi normal başlıklı modu. Başlığı takılıyken bir yere tuttuğunuzda sol tarafa çevirerek bu şekilde dağınık ve farklı görseller elde edebilirsiniz. Ürünümüzün kesinlikle lenslere veyahut göze tutulmaması gerekiyor. Oldukça yoğun bir ışık kaynağına sahip olduğu için hem gözlere hem de lense çok fazla zarar verebilir. Diğer modumuza geçmek içinse başlığımızı sol tarafa değil de sağ tarafa doğru şu şekilde kaydırarak açabilirsiniz ve açtığınızda bir yere tuttuğunuzda bu sefer tek bir noktaya odaklanan bir tane yoğun ışığımızı görebilirsiniz. Yine bunun da kesinlikle lenslere ve göze tutulmaması lazım. Bu bir noktaya yoğunlaşan tek bir ışık kaynağı olduğu için bunun diğerine nazaran daha fazla zarar vermesi muhtemeldir. Ürünün kutusunun üzerindeki görsellerden yola çıkarak söyleyebilirim ki kendisinin pek çok kullanım alanı var. Bir şeyi işaret ederken veyahut tahtada bir şey anlatırken kullanabilirsiniz. Gördüğüm kadarıyla suyun altında da çalışabilme gibi bir özelliği de var. Evet dostlarım, ürünümüz bu şekildeydi. Bence hem fiyatını hem görünüşünü hem de özelliklerini göz önünde bulundurabilirsek bu fiyata bulabileceğiniz en iyi lazerlerden birisi. Ve eğer ki siz de bu ürüne sahip olmak istiyorsanız www.teknotime07.com adresimizden bu ürüne sahip olabilirsiniz. Eğer videoyu beğenip yararlı bulduysanız ve böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bizi sosyal medya mecralarından da takip ederek bize destek olabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.